Bazen işten geldiğimizde o kadar yorgun oluruz ki üstümüzdekileri çıkarmadan uykuya daldığımız olur. Rahat kıyafetler giyecek kadar enerjimiz olsa bile bazı şeyleri unuturuz. Bunlardan biri de çoraplar. Çoğu kişi çoraplarla yatmanın tehlikeli olduğunu iddia etse de aslında yanlıştır. Bazıları çoraplarıyla uyurken bazıları da çıkarmadan edemez. Nedeni anlaşılmasa da iki taraf da bunu rahat bulmaktadır. Özellikle kışın çoraplarınız olmadan uyumak zorlaşabiliyor. İsviçre'nin Basel Üniversitesi'nde yapılan araştırmada çoraplarla uyumanın aslında iyi olduğu anlaşıldı. Araştırma kapsamında uykuya ne kadar hızlı dalındığının anlaşılması için bireylerin el ve ayak sıcaklıkları ölçüldü. Ayakları sıcak olanların daha çabuk uykuya daldığı görüldü. Ayaklarınız sıcakken vücut sıcaklığı bütün vücuda eşit şekilde dağılarak daha çabuk uyumanızı sağlıyormuş. Kısacası çorapla uyursanız daha çabuk uykuya dalarsınız. Araştırmayı inandırıcı bulmadıysanız denemek sizin elinizde. Uyku sorunu olanlarla videoyu paylaşarak belki de sorunlarına kalıcı bir çözüm bulmalarını sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.